Çekim yapalım hocam.
Ver sorun. Hükümet buna el koysa anca sürüsünü bunlar. Olmaz ya. Sürekli yaşanırsa. Sürekli yaşanmaz mı?
Ne zaman başladı balık ölümleri bu akşam mı?
Vallahi sabahleyin geçerken gördük biz.
Ya kirlilikten mi olabilir ki? Onu biliyor musunuz?
Burada çevreden zehirli atıklar salan fabrikalar var. Bilmiyor muyuz bunları? Fabrikalar.
Neler söylüyorsunuz hocam başka? Hani bu sık sık yaşanan bir durum herhalde.
Evet, aynen öyle. Her yaz böyle oluyor.
Balıklar çekildi ya.
Balıklar her zaman öyle değil mi burada?
Ya ben de ilk defa gördüm şimdi. Bazı arada oluyor da. Zaten gene bir şey var bak. İlk defa gördüm ya. Baksana oraya. İlk defa gördüm.
Sık sık olan bir durum var burada.
Abi her zaman olmuyor bu. Arada bir epeyden beri olmadı biliyor, müdürüm de biliyor aşağı yukarı baktı. Bilmiyorum yani gene bir şey var. Oo, baksana şuraya. İlk defa gördüm. Her zaman olmuyor. Arada bir 5-6 sene evvel böyle bir oldu. Böyle bir gündeme getirdiler gazeteler. Ondan sonra durdu. Herhalde fabrika atıklarından mı artık ne dersen pek bilemiyorum.